Seçim beyannamemizde bizim en büyük mahallemiz olan Vani Mehmet Mahallemiz için kapalı Pazar alanı ve otopark projesi sözümüz ve taahhüdümüz vardı. Bununla alakalı daha evvel eski tarihlerde kamulaştırılmış bir dönüm civarında bir arazi. Baktık ki gelişim Kestel'de hızlı, şehirleşme hızlı, nüfus artışı hızlı. Dedik burası yetmez. Hemen üst taraftaki adayı kamulaştırma yapmak suretiyle alanımızı 3000 metrekare inşaat alanı olacak şekilde genişlettik. Ne olacak projemizde? Bu neyi ifade ediyor? 3000 metrekare taban alana oturan toplamda 12.000 metrekare pazarımızın kurulduğu ilçe bölgemizdeki halkımızın otopark olarak kullandığı ve en önemlisi Türkiye'de belki az sayıda olan çatı terasında spor ve rekreasyon alanlarının düzenlendiği, alışverişe gelen ailelerimizin çocuklarının belki yukarıda çocuk oyun alanında eğlendikleri, aşağıda ailelerin alışveriş yaptığı, girişte ya da çıkışta bir çay kahve içtikleri terasta güzel bir aynı zamanda 3000 metrekare spor ve rekreasyon alanı kazandırmış olacağız.